Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere P H P derslerimizde faydalanacağımız, e, kullanışlı sayfalardan bahsetmek istiyorum. Bu sayfaların bizlere bayağı faydası olacak doküman olarak. Bu sayfaları göstermemin asıl sebebi şu: bu video eskiyebilir veya da bir güncelleme gelebilir P H P'ye. Bu sayfalarda büyük ihtimal bu bölümler güncellenecektir. O yüzden, e, faydasını göreceğinize inanıyorum. Zaten ders anlatırken de bu tarz sayfalardaki örnekleri de inceleyeceğimiz için dersi bunlarla birlikte götürmeyi düşünüyorum. Hem size faydası olması için sayfaları göstereceğim, hem de oradaki konuları da anlatmış olacağız çeşitli olması için. İlk olarak burada ziyaret etmeniz kesinlikle kısa yol olarak sayfanıza, tarayıcınıza eklemenizi istediğim sayfa P H P'nin kendi sayfasıdır. Kendi dokümanı mevcut. Burada P H P hakkında istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Birçok şeye destek oluyorlar. Burada ihtiyacınız olan şeylerden bahsediyor. Sayfalarınızın falan kurulumundan bahsediyor. Gördüğünüz gibi P H P'yi bir H T M L etiketinin arasında gömebildiğinizi gösteriyor. Bu sayfanın içerisinde birçok şey var. Burada arama bölümüne istediğinizi yazarak mesela date yazdığınız zaman burada tarihle alakalı bütün olayları görebiliyorsunuz. Burada dediğim gibi, e, bu P H P'nin kendi sayfası olduğu için P H P'ye bir güncelleme veya bir şey eklenip çıkarıldığı zaman bu sayfayı kesinlikle ta- takip etmeniz gerekiyor. Çünkü bir sorun olduğunda burada gördüğünüz gibi size bir uyarı veya da bunun kaldırıldığını, artık kullanamadığını veya da yeni şey olduğunu buradan görebilirsiniz. Burada birçok şeyi mevcut. P H P'nin mesela örnek veriyorum, bizim şu an üzerinde bulunduğumuz konu tarihle alakalı bir konu ve tarihle alakalı bütün fonksiyonları burada, metotları görebilirsiniz. Bu P H P'nin kendi sitesi olduğu için bunu kesinlikle ama kesinlikle takip etmenizi tavsiye ediyorum. İkinci olarak da birçok programlama dilinin, e, dersleri olduğu bir site olan ve bundan önceki eğitimlerde de kullandığımız W üç School adresi. Bu bayağı bir güzel bir site. İçerisinde birçok, e, programlama dilinin eğitimi mevcut. Bizim şu anki konumuz P H P olduğu için bu sayfayı kontrol edebiliriz. Burada zaten diğer şeyleri de kontrol edebilirsiniz. P H P hakkında bölümler mevcut. Bunları zaten ders konusunda inceleyeceğiz. Burada bunları görebilirsiniz. Kendiniz de inceleyebilirsiniz. Bu sayfayı da kesinlikle bilgisayarınıza, tarayıcınıza kaydetmenizi tavsiye ederim. İkinci olarak da javapoint nokta com adresine yine burada birçok programlama dilinin eğitimleri mevcut. Şu anki konumuz P H P olduğu için bu sayfayı kontrol ediyoruz. Diğer dersler de var. Örnek veriyorum, MySQL var, Laravel var, WordPress gibi ve daha birçok programlama dilinin eğitimleri mevcut. Bu sayfayı da, e, tarayıcınıza eklemesini tavsiye ederim.
Bundan sonra tutorial points nokta com adresi var. Burada da yine birçok programlama dilinin eğitimleri mevcut. Şu anki konumuz P H P olduğu için bu bölümü inceleyeceğiz. Eğitim süresinde bunlar da, yani buradaki örneklere de bakacağız. O yüzden yavaş yavaş gideceğiz. Geeks for Geeks sitesinde de yine aynı şekilde birçok programlama dilinin, yani şurada üstte gördüğünüz gibi eğitimleri mevcut. Şu anki konumuz P H P ve bunları inceleyeceğiz. Burada içerisinde gördüğünüz gibi birçok metot ve açıklaması mevcut. Hatta örnekleri falan da mevcut. P H P tutorial nokta net isminde bir sitemiz var. Direkt P H P ile alakalı. Burada da yine aynı şekilde P H P'nin genel konularından falan bahsediyor. Burada döngüleri falan var. Fonksiyonlarından falan bahsediyor. Burada birçok şeyi mevcut. Bunları da inceleyeceğiz. Ve son olarak da guru doksan dokuz nokta com adresinde de yine birçok ders var. Bu konumuz P H P olduğu için P H P'nin konularını inceleyeceğiz. Buradaki örnekleri de test etmiş ve görmüş olacağız. Bu siteleri dediğim gibi bilgisayarınıza kaydetmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü bayağı faydalı siteler. En azından ilk üç ve dördüncü yani şu siteleri kesinlikle bilgisayarınıza kaydetmenizi tavsiye ederim. Bunlar bilgisayarınızda genel olarak olması gereken güzel eğitim siteleri. Türkçe kaynak olarak da, e, siteleri mevcut ama bu yabancılar biraz daha güncel oluyor. Daha birçok site var. Bunları Google'dan arayarak da kendinize bulabilirsiniz. Ben dersleri bu siteler üzerinden işleyeceğim için bunları göstermek istedim. Burada, e, P H P'nin kendi sitesinde Türkçe dili de mevcut. Aklınızda bulunsun. Burada yazarlar da mevcut. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.